Orhan Gencebay'ın çok sevdiğim bir şarkı vardır. Bence sen de haklısın diye. Burada da herkes haklı abi.
Ben
İşte Galatasaray para istiyorum diyor. Haklı. Taraftar gitme diyor. Haklı.
haklı.
Taraftar diyor ki yirmi üçünde niye getirdin kardeşim söz şeyi, teklifi? Yani anlaşılabilir. Barış da diyor ki baba altı kat para var. Bırakın gideyim, o da haklı. Şimdi haksız olan kim? Haksız olan. Kardeşim biz bir insanın yerine karar veremeyiz. Yani böyle bir haddimiz olmamalı. Gidemezsin, ne işin var falan. Ya adam iki milyon euro para alıyor. Ya öyle öyle. doksan milyon lira işte. Adama gelen teklif on iki milyon euro. Bana bugün yarın gelseler deseler ki altı kat sanat para, yarın giderim. Ben de giderim. altı kat teklif gelirse giderim. altı kat teklife zaten gidilmez, gidilir yani. Barış'a teklif edilen yıllık paranın yüzde birini, yüzde birine Fenerli olup Galatasaray'a küfür edecek adamların Barış'a küfür etmesi, şeyden söz ediyorum, sosyal medyadakilerden. Yani ulan siz bunun teklif edilen paranın yüzde birine Fenerli olur, bir de Galatasaray'ı söversiniz. Ben olsam yirmi beş yaşında gitmem. Bu bir fikirdir. yirmi beş yaşında gidecek Barış Alper. on iki milyon euro da para kazanacak. Kaç yapar abi dört yılda?
kırk sekiz.
kırk sekiz milyon euro yapar. Galatasaray'da kaldı. Galatasaray'da altı milyon euro yaptı. üç misli zam yaptı. üç misli. altı milyon euro yaptı. üç kere dört.
yirmi dört.
on altı on yedi milyon euro aradaki farkı siz mi vereceksiniz kardeşim? Bu adam elli yaşındayken bir nokta altı milyon euro ver, bir nokta altı milyon lira verecek misiniz Barış'a? O yüzden adamın bir fikri varsa bu adam bir fikir vermiş. Bu adam bana on iki milyon euro para geldi demiş. Ben bir daha böyle teklif bulamam demiş. Beni bırakın demiş. Tamam. Kend, bu bizi izleyenler, çalışanlar, çalışanlar veya kendi şirketi olanlar. Size altı misli para gelse ayrılır mısınız, ayrılmaz mısınız? Herkes ayrılır kardeşim. Hiç kimse bana kimse hikaye anlatmasın. Herkes kalkar gider. Tamam. Dolayısıyla adamın burada ben de bu, böyle bir teklif bir daha bulamam. Beni de bırakın. Zaten ben size iyi teklif getirdiğinizde yardımcı oluruz demiştiniz. E, dememiş de olabilirler ya. Böyle bir söz vermemiş de olabilirler. Baba bana böyle bir teklif geldi. O zaman niye sözleşme uzattın? Abi sözleşme uzatırken yoktu teklif. Şimdi geldi. Ben seninle sözleşme uzatırken bu teklif yoktu. Elimde böyle bir teklif yoktu. Bu teklif şimdi var. O zaman yoktu. Ne yapayım yani? Şimdi var. Abi beni bırak ben gideyim. Ben on iki milyon euro nereden bulacağım bir daha? Ha illa kal diyorsan da yedi milyon euro yap. Ama yedi yaparsan bir daha satamazsın Barış'ı.
Galatasaray'ın en büyük problemi maaş problemidir. Şimdi bir kere ona da ayrıca geleceğim. Gelelim burada Barış haklı abi. Galatasaray diyor ki kardeş sana on iki veriyorlar. Çok güzel. Menajerine bu kadar indiriyorlar. O da güzel. Olacak tabii çocuklar da. Ama ben bana yirmi beş olmaz. otuz beş de olmaz. Bana elli ver diyor. elli ver. Keçiören'in parasını ver. Efendim dört yılda Türkiye'ye satmayacağını o garanti de verse olur, o iş yapılır. Yani yapılmak istedikten sonra her türlü yapılır. Ee, bana elli ver. Bir de onlara da Keçiören'in parasını da sen ver diyor. Dedi. Artık dedi. Bu zamana kadar satmayacağızdı. Şimdi dedi. Artık bu. Zaten bu saatten sonra kalsa da hayır gelmez. Kafasında on iki var abi. Şimdi Neom da bir şey diyecek. Diyecek ki tamam. elli değil de işte kırk beş olsun. yirmi beşi peşin verelim. Diğerine işte teminat veririm ama bilmem ne yaparım falan. Artık artık negotiation başlayacak yani. Negotiation'dan sonra artık bu iş bugün olmasa yarın olur. Ama zehir girmiş çocuğun aklına. Altı misli para. Altı misli para kimin aklına girse adamın kafası karışır kardeşim.
Bir şey yoktur.
Barış Alper Yılmaz üç sene sonra üç sene sonra futbolu çok tartışılacak bir adam. Fizik kalite geri düşmeye başladığından itibaren Osimhen de öyle. yirmi sekizden sonra bir görelim. yirmi sekizden sonra bir görelim. Bunları çok iyi değerlendirmek lazım. Ben kırka hemen veririm. Gider ya Lookman mı alırım? Nkunku mu konuşuluyor işte, bir sürü şey konuşuluyor. Birini de alırım. Devam ederim abi. Lütfen yani makul konuşalım. Makul. Makul konuşalım. on iki milyon euro çok büyük para abicim. Adam gitmek istemekte haklıdır. Galatasaray'da parasını isteyecek. Bu işte bir yerde buluşulur. Zaten satılır, ben sana söyleyeyim yani. Ya da altı yedi milyon euro zam yaparsın. Satmayacak mısın? Satmıyorum. altı yedi milyon euro zam yapıyorum. Bu işin bana maliyeti kırk milyon euro eksi eksi dört çarpı dörtten on altı daha elli altı milyon eurodur abi.
Hı hı.
Barış Alper Yılmaz elli altı milyon euroluk oyuncu mu? Şu anda Barış Alper Yılmaz'ın sana maliyeti ne? iki yıllık anlaşmam var.
Hı hı.
Bu sene ve iki sene daha altı milyon euro.
Dört.
Bu seneyi vereceğim.
Ya.
Şu anki maliyetin altı milyon euro. kırkı reddettin. Diyelim ki Neom'u kırk verdi. kırkı reddettin. altıya da Barış'a, Barış'a da altı yaptın. altı. Bugünden itibaren altı yaptın. dört yıl yaptın. dört kere altı.
yirmi dört.
yirmi dört milyon, yirmi dört milyon euro yükselttin zaten. Ama zaten altı verecektin. on sekiz. kırkta reddettin. elli sekiz milyon euro maliyetin var. Barış Alper Yılmaz elli sekiz milyon euroluk futbolcu mu? Story atmayı hiç anlamadım. <laughs> Ne demek istediğini de anlamadım.
Evet.
Saçma sapan bir şey bana göre. Bana göre saçma sapan bir şey. Antrenmana çıkmama konusunu bilemem abi. Ne yaşandığını bilemem. Orada ne konuşuldu, ne yapıldı onu bilemem. Maçlara çıktı, iki maçta da ben her şeyimi yaptım diyor.
Gol de attı, süper de oynadı.
Çocuğa şey de sevindirttin.
Değil mi?
Kivil yaptırttın.
Kerem'e gönderme de yaptırttın.
O da söyledi bu arada.
Şimdi story, yani story motory işleri boş işler, tamam mı?
İletişim ekledi, istedi benden diye.
Bu saçma sapan bir şey. Bir kere onu geçelim. İdmanda da neden çıkmadığını bilemem ben. O bir konuşma olmuştur da öyle çıkmamıştır.
Gön...
Tavır, tavır tartışılabilir ya. Kimine göre doğru gelir, kimine göre yanlıştır. Kimine göre çocukçadır. Kimine göre haklıdır. Ama biz çok gördük abi idmana çıkmayan futbolcular. İlk defa da görmüyoruz yani. Gyökeres telefon açmadı mı gelmiyorum diye.
Açtı tabii tabii.
Osimhen solo il gala demedi mi?
Bütün İngiliz basını dedi.
O zaman herkese yarab, herkese şapur şupur, bana gelince yarabbi şükür olmaz abi.
Yani İtalya basınına göre.
Doğru.
Enes Yardımcıoğlu.
Kardeşim Galatasaray burada diyecek ya baba sen komisyonda ne alırsan al, beni ilgilendirmez. Benim istediğim bu.
Benim rakamım bu.
E, söylemiyor.
Bu kadar basit abi. beş altı teklif etmiş yok. Bir, Osimhen'e Avrupa'dan hiç teklif gelmedi. Bu gerçeği kabul edin. Bir tane bile resmi teklif gelmedi. Çünkü kimse yirmi bir milyon euro maaş falan vermez. Tamam mı? yetmiş beş milyonu verir. En az on tane takım. Ama kimse yirmi bir milyon euroyu vermez. Osimhen'e gelen tek teklif Arabistan'dı. Ve Galatasaray'dı. O da Arabistan'da Galatasaray arasında Galatasaray'ı seçti. Seçtiği para da yirmi bir milyon euro. yirmi bir, yirmi bir. Şimdi çocuğa sen diyorsun ki iki, iki, iki de devam et.
Yakını yok burada.
iki de devam edebilir mi abi? Çocuk diyor ki yedi verin kalayım. Ver yediyi kalsın. Ben olsam kaldım. Ben olsam vermem. Onu söyleyeyim sana. O zaman maliyetin artıyor. Barış'a altmış vereceksin. elli sekiz demin hesap ettim. elli sekiz milyon euro. Böl üç seneye. O kadar eder mi Barış? Böyle bakılır abi bu iş.